O bana gülüşlerin var ya yıllardır içinde sakladığın ve kendi içimde ve senden sakladığım bir sır. Hani üstadın dediği gibi sen ve ben, gerisi vesaire gibi bir sır. Senden önce binlerce kelimelerim ve binlerce cümlelerim vardı benim kağıtlara döktüğüm. Şimdi gözyaşlarımı kahkahaya çeviren sen varsın. Yahu senin gülüşlerin var. O kağıtlara dökülen satırlar kifayetsiz kaldı bende. Sadece ama sadece gözlerim, yüreğim ve bir de senin gülüşlerinde konuşur olduk. O bana gülüşlerin var ya cenneti ifade eden, işte o gülüşlerin yüzünden hiç eksilmesin diye ellerimi sadece bunun için açıyorum her gece yüce Rabbe. Şimdi belki inanmıyorum diyeceksin bana. Akşama kadar kısa bir zaman için bile gözlerim seni sevmekten ağlamanın bir yolunu tutar oldu. O sensiz geçirdiğim zamanın bile bizi kıskandığını düşünüyorum. Zaman bizden an çalıyor ve ben buna çıldırıyorum. Bazen neden çok sigara içiyorsun diyorsun ya. Ebedi mutluluğumuzdan zamanın çalınmasına dayanamıyor, sigara üstüne sigara yakıyorum. Çünkü bizim sevgimiz bitmez deyip de biten sevgilerden değil ki. Ve şuna inan sevgilim, dünyanın tek bir muradı olsa, ben yine sana cennet gülüşlüm derim. Onur Kataroğlu.